Avukatı ancak dosyaya girerse bu sorduğunuz soruları Tuğyan'ın yüzüne savcılık tarafından sorulmasını isteyebilir. Yani savcılık illaki sizi izleyip de bir dakikaya böyle meseleler de var deyip de soruşturmayı genişletmesi değil. Dosyada bir avukatın olması gerekir. Karşı avukatın olması gerekir.
Hı hı.
Sizin sorduğunuz, bizim sorduğumuz, kamuoyunun merak ettiği bütün soruları soracak birinin olması gerekir.
Evet. Bizler de kendimizi, çünkü birçok konuda bize desteklerini de hiç bırakmadılar Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı.
Bu çok önemli.
Bizler de mutlaka ricalarımızı ileteceğiz kendilerine.
Muhakkak.
E, bu konuda müdahil olması ve bu soruların gerçekten bir taraf olarak sorulması için Hasan Hocamız çok doğru söylüyor. Mutlaka bir tarafın olması lazım. Bakanlık devreye girerse en azından hepimizin de içi bir nebze rahatlamış olur. Bu arada Bircan'ın ses kaydını dinliyorduk. Hepiniz bekliyorsunuz. Bir devamını dinleyin bakalım. Biliyorsunuz bir iddia, Bircan'ın Ferdi Bey'in tehdidiyle ifade verdiği, daha öncesinde e, birlikte olduğu, yani aslında Tuğyan'la birlikte hareket ettiği ve avukata gittiği ve sonra zorla Ferdi Bey'in tehdidiyle ifade verdiği söylenmişti ama bu ses kaydında bambaşka şeyler duyduk. Bir devamını dinleyelim.
Bulacaksınız. Biz bunları da sunacağız. İşte sizi e, herhangi bir şekilde tehdit ettiğine dair bilgi vereceksiniz. Ben bir şey diyemedim abi korkumdan. E, lütfen kusura bakma. Senden de çok özür diliyorum. O an baskı ve tehdit altında olduğum için hiçbir şey yapamadım. Abi az önce noterden çıktım. E, benden vekaletname istediler. Avukat Merve Hanım ve e, diğer avukatlar adına. Bunu işte senden uzaklaştırma almak için, senin beni e, hani tehdit ettiğine dair gidip şikayetçi olabilmemiz için, bunun için abi vekalet vermek zorunda kaldım. Özür diliyorum senden de. E, ama sonuçta ben ne olursa olsun, her ne olursa olsun abi savcıya gidip bildiklerimi anlatacağım. Bu yönde asla ve asla e, kendi vicdanımla baş başayım. Ne olursa olsun anlatacağım abi. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Şimdi Bircan Hanım burada diyor ki notere gittim, vekalet verdim Merve Hanım'a, yani Tuğyan'ın avukatından bahsediyor. Sonrasında çıktığında da ben bundan pişman oldum. Bunu keşke hani yapmasaydım, sana işte zorla yaptırdılar diyor. Keşke aslında notere gitmeden de e, orada tek başınayken şey yapsaydı. Bilerek mi tek başına gönderdiler? Ne diyorsunuz Hasan Hocam?
Yani şöyle, bilerek göndermiş olabilirler ee, ama içeride bir baskı, bakın iddiası doğruysa diyorum. İçeride bir tehdit ve baskı unsuru varsa o kadının dışarıda vekalet vermesi de, tek başına vermesi de gayet normal. Daha sonrasında da bunu zaten Ferdi Bey'le paylaşıyor.
Hmm.
Yani bir şeyden korkuyor bu kadın. E şimdi Merve Hanımların penceresinden baktığımızda Ferdi Bey'den korkuyor. Ama Ferdi Bey'lerin penceresinden baktığımızda
Ve Bircan'ın ses kaydında aslında Tuğyan'ın onu tehdit ettiğini bir baştan son kez dinlemek istiyorum.
heh,
Çünkü e, bana mesaj atıyorlar. Başını başını izlemeyen izleyicilerimiz var. Orada çünkü Tuğyan'ın da tehditlerinden bahsediyor. Bir başa alalım ve baştan sona izlediğimizde Bircan aslında ses kaydında Tuğyan'ın ve avukatının onu tehdit ettiğinden bahsediyor. Hazır mı?
Bir izleyelim.
Abi merhaba. Sana çok acil bir şey anlatmam lazım. Senin babasına verdiğin ufak tefek tüyolar var ya abi. Bunlar benim başımı yaktı. Direkt Tuğyan'ı benim üzerime çekti. Tuğyan da Sultan benim evime geldi abi. Tuğyan e, bendeki kanlı tişörtü aldı. Aradan birkaç dakika geçti. Benim elimdeki telefonu çekti aldı abi. Bizim e, bütün mesajlarımızı sildi onunla. Sonrasında abi kalktı. Benim işte mesajlarım sende ne arıyor? Sen bunları neden silmiyorsun? Neden bunları elinde tutuyorsun? Üzerime geldi. Orada abi ben e, korkudan ne yapacağımı zaten bilemedim. Sonuçta bunlar tehlikeli insanlar. Lütfen sen de bana hak ver. Annesine bunu yapmayı düşünen bir insan bana neler yapmaz. Ben çok korktum abi. Ertesi gün oldu. Sabah işte bunlar gittiler abi. Daha sonrasında beni sürekli ısrarla arıyorlar, tehdit ediyorlar, hakaret ediyorlar. Abi aldılar beni İstanbul'a. Kendi avukatların yanına götürdüler. Orada Merve Hanım diye bir avukatları varmış. Oraya gittik abi. Ama yolda gidene kadar Tuğyan sürekli bana baskı kuruyor. Ben yanarsam seni de yakacağım. Biz ne dersek onu söyleyeceksin. Biz sana ne söylersek, avukat Merve Hanım sana ne söylerse Ferdi Bey'i kötülemenle ilgili bu şekilde konuşacaksın. Abi bir şey yapamadım korkumdan, hiçbir şey yapamadım. Ofise gittik. Ofiste Merve Hanım bizi karşıladı. Daha sonrasında abi ofiste ayrı bir baskı tehdit altına girdim ben. Merve Hanım sürekli Ferdi Bey'i kötüleyeceksiniz. Ferdi Bey'in size tehdit ettiğini söyleyeceksiniz. Sizin işte ondan yana can güvenliğinizin olmadığını söyleyeceksiniz. Bu şekilde abi konuşmalar geçti. Daha sonrasında bir ara ben Ferdi abi dedim orada. Ben Ferdi abi dedim diye Tuğyan çığlık attı. Sinir krizi geçirdi, üstüme yürüdü. O arada işte abi e, tartışmayalım hani birbirimize şey yapmayalım diye. Beni aldı Merve Hanım başka bir yere çekti. Orada da bana şunları söyledi. Ferdi Bey'in size dair, sizi tehdit ettiğine dair mutlaka mutlaka ifade vereceksiniz. Hatta gerekirse bunun üzerine e, birkaç kişi yalancı şahit de bulacaksınız. Biz bunları da sunacağız. İşte sizi e, herhangi bir şekilde tehdit ettiğine dair bilgi vereceksiniz. Ben bir şey diyemedim abi korkumdan. E, lütfen kusura bakma. Senden de çok özür diliyorum. O an baskı ve tehdit altında olduğum için hiçbir şey yapamadım. Abi az önce noterden çıktım. E, benden vekaletname istediler. Avukat Merve Hanım ve e, diğer avukatlar adına. Bunu işte senden uzaklaştırma almak için, senin beni e, hani tehdit ettiğine dair gidip şikayetçi olabilmemiz için bunun için abi vekalet vermek zorunda kaldım. Özür diliyorum senden de. E, ama sonuçta ben ne olursa olsun, her ne olursa olsun abi savcıya gidip bildiklerimi anlatacağım. Bu yönde asla ve asla e, kendi vicdanımla baş başayım. Ne olursa olsun anlatacağım abi. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Buyurun Hasan Hocam.
Aslında çok kilit bir şey var burada. Bakın bu Tuğyan'la Tuğberk'in bir avukatı var değil mi? Rahmi. Rahmi Bey var.
Evet.
Bir avukat, iki müvekkil. Olur mu? Olur. Ama bakın burada başka bir avukat devreye giriyor.
Merve Hanım devreye giriyor.
Merve Hanım e, Tuğyan'ın avukatlığını üstleniyor. Tuğberk'in, Yağız'ın avukatı olarak da Rahmi Bey kalıyor. Acaba şu yaşananlardan Rahmi Bey'in haberi var mı? Soru bir. Acaba haberi var mı?
Ama vekaleti Merve Hanım'a veriyor.
Çünkü ama bakın vekaleti, bakın vekaleti Merve Hanım'a veriyor.
Çünkü Rahmi Bey'e vermiyor.
Merve Hanım ve Tuğyan Hanım birlikte hareket ediyor ve burada da Bircan Hanım gibi bir problem var. Kendileri nezdinde bir problem var.
Hı hı.
Onun da vekaleti alınıyor. Bu yaşananlardan Rahmi Bey'in haberinin olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Bakın bu Merve Hanım e, Tuğyan'la ayrı bir pozisyon içerisine girmiş durumda dosyanın akıbetine baktığımızda. E, kendilerine e, sorun olarak gördükleri Bircan'ın da vekaletini alarak bir şekilde dosyayı böyle şekillendirmeye çalıştıklarını görüyorum.
Hı hı.
Ben Rahmi Bey'in haberinin olduğunu, eğer ki bir problemli iş yoksa, çok haklı idiyseniz o zaman Bircan'ın vekaletini Rahmi Bey üzerinden de devam edebilirdiniz.
Hı hı. Peki e,
Dosyayı daha güçlendirebilirdiniz. Yani ayrım,
Rahmi Bey'in haberi olmaması mümkün mü bu durumdan? Çünkü her yerde de konuşuldu.
ben haberi ol ilk baştan itibaren söylüyorum. Yani Bircan vakası ile ilgili olarak bence bu olaylar Rahmi Bey'den Merve Bey'e, Merve Hanım'a kaydı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bircan, işte bu Ferdi Beyler konuştuktan sonra e, menfaat çatışması dediğimiz şeylerin oluştuğunu düşünüyorum. Yani Tuğyan'la Tuğberk arasında menfaat çatışması. Çünkü burada suçlanan bir Tuğyan var. Burada tamamen müşteki olduğu düşünülen bir Tuğberk Yağız var. Dolayısıyla ikisini aynı anda savunmasının imkanı kalmamış olabilir. Bence Rahmi Bey de söyleyebilir. Yani biz bu noktada sizlerle ayrışalım da demiş olabilir. Ondan sonra Merve Hanım devreye girmiştir. Ben Rahmi Bey'in haberinin olmadığını düşünüyorum.
Hı hı. Belki de çıkar çatışması yüzünden hani ayrıldılar. Farklı bir yönde de ilerleyince özellikle Tuğyan'la ilgili kısa bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz. E, e, tabii ki konuşuyoruz. Yayın arasında da konuştuk. Aslında Hasan Hocam çok doğru bir şey söylüyor. Ya, Güllü'nün avukatı yok. Hani biliyoruz ya, Güllü'yü savunacak bir avukat şu an yok. Yani evet, Tuğyan'ın avukatı var, Tuğberk'in, ama Güllü Hanım'ı savunacak bir avukat yok. O yüzden de tekrardan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bu davaya müdahil olması için seslenmemizi yapalım. Bu arada ekip arkadaşımız Uğur biliyorsunuz Kuyumcular Çarşısı'na gitmişti. Kervan Bey'i aramak için. Uğur, ne oldu?
Evet Esra Hanım, ben Kuyumcu Kent'e girdim. E, oradaki bütün esnaflara sordum. Kuyucusundan tutun da işte e, şeyine kadar, imalathanesine kadar, atölyesine kadar ve e, birçok kişi tanımadığını söyledi. Ancak e, Kervan Eminoğlu'na ait olduğunu düşündüğümüz firmayı e, bulunduğu katta sorduğumuzda altı yıl önce kapandığını, buradan taşındığını dile getirdiler.
Aa.
Ki biz, evet e, biz Cuma günü de yine
Bir dakika, ne, ne zaman kapanmış? Ne zaman kapanmış?
altı yıl önce Esra Hanım, altı yıl önce buradan kapanmış ve taşınmış.
Altı yıl. Altı yıl mı diyorsun?
Evet Esra Hanım, altı yıl önce.
E nasıl bu kuyumculuk yapıyor? Ben çok yoğunum, kapalı çarşıya gidiyordu. Kapalı çarşıda da kuyumcu kentte de yok. Yani altı yıl önce de kuyumculuğunu kapatmış yani.
Evet Esra Hanım, hatta biz Cuma günü işte Kapalı Çarşı'da kameraman arkadaşımla da gezdik, dolaştık. Orada iki bin beş yüzden fazla kuyumcu vardı ve biz yönetim kuruluna kadar sorduk. Ancak bu adamın orada bir işte e, iş yerinin olmadığını dile getirmişlerdi. Ki ben o gün de Kervan Bey'i aramıştım. Kervan Bey, ben geldim Kapalı Çarşı'ya. Siz Kapalı Çarşı'da olduğunu söylemiştiniz bir röportajınızda ve ben hani sizinle konuşmak istiyorum dedim ve bana ben orada değilim deyip telefonu kapatmıştı. Bugün de Kuyumcu Kent'te de yine aynı şekilde ben Kervan Bey'i aradım. Kervan, Kervan Bey, ben Kuyumcu Kent'e geldim, buradayım, sizinle görüşelim dedim.
Aa.
Yine ben orada değilim dedi. Yani Kervan Bey ısrarla nerede olduğunu saklamaya çalışıyor Esra Hanım.
Evet, şimdi tabii bazı iddialar var. Kervan Bey'in kaçacağına dair de iddialar var. Olayla o zaman orada mıydı, konuşuyor muydu iddialar var. Yasa dışı şeyler yapıldığına dair de iddialar var. Kervan Bey'in cevap hakkı bakidir. Kendisi bağlanabilir. Çünkü olaya müdahil olduğuyla ilgili de Kervan Bey hakkında iddialar geliyor. Bu arada söylediği yerlerde yok. Bir kuyumcu dükkanı yok. E ne iş yapıyorsunuz? Nasıl kayboldunuz? E, resmini gösterdiniz mi Uğur? Oradakilere gösterdin mi resim, resmini Kervan Bey?
Evet Esra Hanım.
Ne diyorlar?
Evet. Evet Esra Hanım, tek tek gösterdim. Yani civardaki esnaf diyor ki burada çok fazla işte kuyumcu var. Hepsini aklına tutmamız olanaksız. Ancak firma ismini biliriz ve firma ismini söylediğimizde de evet kardeşim burada öyle bir firma vardı. Ancak üzerinden altı yıl geçti. altı yıl önce bu firma buradan taşındı ya da kapandı dediler bize.
Valla herkes kaçıyor, muammalarla dolu. Zaten bir süre sonra bakacağız, kimseyi ortalarda bulamayacağız herhalde. Gerçekten çok enteresan. Programın sonuna geldik. Yarın yine önemli gelişmelerimiz var. Yarın tekrar saat on üçte görüşmek üzere.